Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda K P ile K C arasındaki, yani basınçlar cinsinden denge sabiti ile derişimler cinsinden denge sabiti arasındaki bağıntıyı göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet. K P ile K C arasında K P eşittir K C R T üzeri delta N bağıntısı vardır arkadaşlar. Buradaki R dediğimiz ideal gaz sabiti, Rydberg sabiti dediğimiz sıfır virgül sıfır seksen iki de kullanabiliriz. Veya soruya göre yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç rakamını da kullanabiliriz. T dediğimiz Kelvin cinsinden mutlak sıcaklık. Neydi Kelvin? Santigrat derece ile iki yüz yetmiş üçün toplamı. Eğer bize soruda santigrat dereceyi sorarsa ne yapacağız arkadaşlar? Kelvin sıcaklığından iki yüz yetmiş üç dereceyi çıkarttığımızda da santigrat dereceyi bulmuş oluyoruz. Delta N değeri ise üründeki toplam gaz sayısı eksi girendeki toplam gaz sayısı formülüyle ne yapacağız? Bulacağız. Mesela iki X gazı artı üç Y gazı iki Z gazı diyelim. Bu tepkimenin delta N değeri nedir arkadaşlar? Üründe kaç tane gaz var toplam? iki. Eksi. Girende kaç gaz var? üç. iki de burada beş. Ne çıktı bakın burası? Eksi üç. Burada bir uyarımız var bakın. Delta N değeri sıfır ise, yani üründeki gaz sayısı toplam gaz sayısı girendeki toplam gaz sayısına eşitse bir sayının sıfırıncı kuvveti ne yapar? bir yapar. Dolayısıyla burası bir çıkacağı için K P K C'ye ne olacak? Eşit olacak. Buradaki tepkimelere baktığımızda bir gaz burada, iki gaz da burada. Toplam giren gaz sayısı kaç? üç. Burada nedir arkadaşlar? bir gaz, dört gaz da burada var. beş gaz. O zaman bu tepkime için K P eşittir K C R T üzeri üründeki gaz eksi girendeki gazdan buradaki bağıntımız K C üzeri R T ne çıkar? iki. Peki şuraya baktığımızda bir, bir de burada giren gaz sayısı kaç? iki. Çıkan gaz sayısı kaç? iki. O zaman K P eşittir K C R T üzeri delta N'di. K C R T üzeri iki eksi iki. Burası ne çıkar arkadaşlar? sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti de ne olacak? bir. Dolayısıyla K P'miz K C'ye bakın ne çıktı? Eşit çıktı.
Örneklerimize geçelim. Denge tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Denge sabiti K C'nin birimi litre bölü moldür demiş. Bakın K C eşittir ürün bölü girenden S O üçün karesi bölü S O ikinin karesi çarpı oksijenin birinci kuvveti. Her gördüğümüz yere mol bölü litre yazıyorduk. Mol bölü litrenin karesi iki. Bir de bu üçüncü dereceden mol bölü litrenin küpü. Ne kalır geriye? Yukarı sadeleşirse burada mol bölü litre kalır. Ters çevirdiğimizde litre bölü mol olur. Birinci ifademiz doğru. Delta N değeri üründeki gaz. Üründeki gaz kaç? iki. Eksi girendeki gaz bir. iki de burada. üç. Ne çıktı? Eksi bir. İkinci ifademiz de doğru. K P eşittir K C üzeri R T delta eksi N eksi birdi delta N'imiz. Bunu kurtarmak için şöyle yazarsak K C bölü R T şeklinde içler dışlar çarpımı yaptığımızda K P R T'ye eşit olmuş olur. Niye aşağıya bölü şeklinde yazdık? Eksi bir aşağıya bölü şeklinde geçtiğinde artı bir olur. İçler dışlar çarpımından bu bağıntımız da doğru. Yani cevabımız E şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Sabit sıcaklıkta bir litrelik kapta gerçekleşen bir tepkime ait mol sayısı zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi azalanlar reaksiyona girenlerdi. Artanlar reaksiyondan çıkanlar. X ile Y azaldığı için, X ile Z azaldığı için reaksiyona giren, Y ise reaksiyondan çıkan başlangıç, değişim, denge diyelim. Şimdi X'e bakıyoruz, ondan sekize mi gelmiş? Başlangıçta onmuş. Kaç kalmış? sekiz. Z başlangıçta sekizmiş. Kaç kalmış? iki. Y sıfırdan kaça gelmiş? altıya gelmiş. Şimdi arkadaşlar baktığımızda X'ten iki girmiş, Z'den altı girmiş, Y'den altı oluşmuş. Bu giren ve oluşanlar katsayılarıyla ilişkilendirdiğimizde sanki buranın katsayısı bir, üç, üç gibi düşünebilir miyim? bire iki ise üçe altı, üçe altı şeklinde.
Tepkimenin denge sabiti X üç Z iki Y'dir demiş. üç Y olması lazım. Yanlış. K P eşittir K C R T üzeri delta N. Delta N üründeki gaz kaç? üç. Eksi girendeki gaz üç. Bir daha dört. Yani burası ne çıkacak? K C R T üzeri eksi bir. Burada ne demiş? iki demiş. Yanlış. Geldik denge sabitimizi bulmaya. K C eşittir Y'nin küpü Z'nin küpü çarpı X'in birinci kuvveti. Y'nin dengedeki miktarı kaç? altı. üç tane altı yazayım küpü dediği için. Z'nin iki, üç tane ikiyi yazayım. X'in sekiz, bir tane yazayım. Şimdi arkadaşlar bakın sadeleştirmeleri yaptığımızda iki ile altı sadeleşir üç. iki ile altı sadeleşir üç. iki ile altı sadeleşir üç. üç kere üç dokuz, üç daha yirmi yedi. Burada ne kaldı geriye? sekiz. yirmi yedi bölü sekiz doğru. Cevabımız yalnız bir olmuş oluyor. Bir diğer soruda iki x iki y artı z sıfır santigrat derecede sıcaklıkta iki litrelik bir kapta X gazının yukarıda verilen tepkimeye göre dengeye ulaşması sırasında mol sayısı zamanla şekildeki gibi değişmektedir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi iki tane X tepkimeye girmiş, iki tane Y ve Z'ye dönüşmüş. Başlangıç, değişim, denge dedik. X başlangıçta kaçmış? altı. Kaça düşmüş? ikiye. O zaman şöyle diyebilir miyiz? ikiden kaç girmiş? dört. ikiden dört giriyorsa ikiden dört oluşur. birden iki oluşur. Yani burası dörde iki mol şeklinde ne yaptık? Yazdık. Hacim kaç litre? iki litre. Buralar neydi? Mol sayısı. ikiye bölüyorum. Derişimlerini bulmak için. bir molar, iki molar, bir molar. K C eşittir ürün bölü girenden birin birinci kuvveti, ikinin karesi, ikinin karesi. Herhangi bir hata yaptık mı? Bir daha bakalım. altıdan kaça düştü mol sayısı? ikiye dört girdi. ikiden dört girerse ikiden dört oluşur. birden iki oluşur dedik. Sonra altıdan dört çıktı. iki dedik. dört, iki. Bunlar mol sayısı. Sonra hacim iki litre olduğu için ikiye bölüp neyini bulduk? Derişimlerini bir molar, iki molar, bir molar. Sonra burası birin birinci kuvveti, ikinin karesi. Şurası ne çıkmıştı? bir. birin karesi olacak arkadaşlar. Evet. Ne bulduk buradan? dört. Birinci ifademiz doğru. Maksimum düzensizlik ürünler tarafındadır. Arkadaşlar iki gaz girmiş.
üç gaz çıkmış. Ne taraf daha düzensiz? Ürünler tarafı. Maksimum düzensizlik ürünler yönündedir. Doğru. K P'yi bulalım. K P eşittir K C R T üzeri delta N, üründeki gaz eksi girendeki gaz. üç eksi iki. K C değerimiz kaçtı? dört. sıfır derece dediği için yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. sıfır derece iki yüz yetmiş üç ile topladım. Kelvin. Burası da kaç yaptı arkadaşlar? bir. Şunlar birbirini götürdü. Sadeleşti. Çarptığımızda seksen dokuz nokta altı olarak ne yaparız? yirmi iki virgül dört ile dördü. Cevabı E şıkkı olarak bulmuş oluruz. Bir diğer sorumuz, bir te-, denge tepkimesinde basınçlar türünden denge sabiti K P'nin birimi bir bölü A T M'dir. Buna göre diyor yargılarından hangileri yanlıştır? Şimdi şu tepkime için tepkime iki x artı y üç z olabilir demiş. Bakalım. K P eşittir. Biliyorsunuz sadece gazlar yazılıyordu arkadaşlar. Z'nin küpü, Z'nin basıncının küpü. Bu kat olduğu için yazılmaz. X'in basıncının neyi? Karesi. Her gördüğümüz yere A T M yazacaksak A T M küp bölü A T M kareden buranın birimi ne çıktı? A T M. Bizden ne istiyordu? bir bölü A T M. O zaman bu tepkime olmaz. K P, K C, R T kare bağıntısı vardır demiş. Arkadaşlar bir bölü A T M çıkabilmesi için bakın. K P eşittir ürün bölü girense buranın bir, buranın bir A T M olması demek ne demek? Girendeki gaz sayısı üründeki gaz sayısından kaç tane fazla? Bir tane fazla olması lazım ki aşağısı A T M olarak ne yapabilsin? Kalabilsin. O zaman bizim K P bağıntımız K C üzeri R T üründeki gaz eksi girendeki gazsa giren üründen bir tane fazla olacağı için şuranın değeri ne çıkacak? Eksi bir çıkacak. Yani karesi çıkmaz. Dolayısıyla bu ifademiz de yanlış. Tepkimede gaz sayısı girenler kısmında daha fazladır. Evet, girenler ürünlerden bir tane fazla olacak dedik. Bu ifademiz doğru. Yanlış olanlar bir ve iki oluyor arkadaşlar. Bir diğer tepkimemiz, tepkimesinin diyor sıfır derecede sıcaklıkta K P değeri kırk dört nokta sekiz olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar K P eşittir, biliyorsunuz sadece gazlar yazılmaz mıydı? Şunlar katı olduğu için ne yapıyoruz? Almıyoruz. Direkt ürün bölü girenden C O ikinin basıncına eşit. E burası dört ise o zaman direkt karbondioksitin basıncı kırk dört virgül sekiz A T M olarak ne yapar? Çıkar. Bir doğru. Heterojen dengedir. Katı, katı, gaz farklı fiziksel haller olduğu için heterojen bir denge arkadaşlar. K C değeri ikidir. Bakalım. K P eşittir K C R T üzeri delta N değil miydi? K P değerimiz kaç? kırk dört virgül sekiz. K C'yi bilmiyorum. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç. sıfır derece olduğu için iki yüz yetmiş üç. Üründeki gaz eksi, girende hiç gaz olmadığı için sıfır. Şu iki yüz yetmiş üçler birbirini ne yapacak? Götürecek. yirmi iki virgül dört ile de kırk dört virgül sekiz sadeleşirse K C değerimiz buradan ne çıkar? iki. Çünkü kırk dört nokta sekiz yirmi iki virgül dördün iki katı. Her iki tarafı yirmi iki virgül dörde böldüğünüzde sonucu Edirne olarak bulmuş oluruz. Bir diğer sorumuz. Denge tepkimesinin iki yüz yetmiş üç santigrat derece sıcaklıkta ileri yöndeki hız sabiti iki, geri yöndeki hız sabiti dört olan tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? K C demiş bir bölü ikidir. Arkadaşlar K C değeri nasıl bulunuyordu? K ileri bölü K geri. İleri yöndeki denge sabiti kaçmış? iki. Geri yöndeki denge sabiti kaç? dört. O zaman K C değerimiz bir bölü iki çıkar. Birinci ifademiz doğru. Gaz, sıvı gaz olduğu için, farklı fiziksel hallerde olduğu için homojen değil, heterojen bir denge tepkimesi. K P eşittir K C R T üzeri delta N'di. K C'yi kaç bulduk? bir bölü iki. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı iki yüz yetmiş üç. iki yüz yetmiş üç ile toplayınca beş yüz kırk altı Kelvin yapar. Üründeki gaz üç. Girendeki gaz bu sıvı olduğu için almayacağız. Kaç? iki. Şurası zaten bir çıkar. İşlemlerimizi yapalım. Şununla şu sadeleşti. iki. Şu iki ile de şu iki birbirini götürdü. yirmi iki virgül dört olarak K P'yi ne yaparız? Buluruz ve doğru cevap bir üç yani C şıkkı olmuş olur. Bir diğer sorumuz. Sabit sıcaklıkta ve kapalı kapta gerçekleşen yukarıdaki tepkimeler hangilerinde K B K C bağıntısı vardır? Arkadaşlar bunun olabilmesi için delta N'in ne çıkması gerekiyordu? sıfır. Yani üründeki gaz eşittir girendeki gaz. Bakalım kaç gaz girmiş burada? Toplamda üç gaz. Kaç gaz çıkmış? üç gaz. O zaman bu tepkimede delta N sıfır. Şunlar katı zaten.
Buraya bakıyoruz. Kaç gaz girmiş? iki, bir daha üç. Çıkan kaç? iki. O zaman delta N değerim ne çıktı? Eksi bir. Yani şuradaki bağıntımız ne olur bizim o zaman? K P eşittir K C R T üzeri eksi bir olur. Eşit çıkmaz. Buraya bakıyoruz. iki gaz girmiş. iki gaz çıkmış. Delta N sıfır. Bu da olur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Bir diğer sorumuz, sabit sıcaklıkta kapalı bir kapta sekiz mol H iki altı mol F iki konularak yukarıda verilen tepkime dengeye ulaştığında ortamda dört mol H iki gazı bulunuyor. Buna göre tepkimenin basınçlar cinsinden denge sabiti kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar K P eşittir K C üzeri çarpı R T üzeri delta N'di. Üründeki gaz kaç? iki. Girendeki toplam gaz sayısı kaç? iki. Delta N sıfır mı? Dolayısıyla K P'miz K C'ye ne çıkacak? Eşit. Yani ben K C'yi bulduğum an K P'yi de bulmuş oluyorum. Başlangıç, değişim, denge diyorum. Bundan başlangıçta sekiz mol almışım. Bundan altı mol almışım. Dengede bu kaç olmuş? dört. O zaman bundan dört mü azalmış arkadaşlar? birden dört azalıyorsa birden dört azalır. ikiden sekiz oluşur. ikiye sekiz. Hacimin bir önemi var mı? Kat sayıları aynı olduğu için iki gaz, iki gaz hacimler zaten birbirini ne yapacak? Götürecek. Yani ekstra bir daha hacmi bölmenize gerek yok. Bu mol aynı zamanda derişim gibi ne yapabilirim? Kullanabilirim. K C eşittir sekizin karesi. Ürün bölü girendi biliyorsunuz. sekizin karesi. ikinin birinci kuvveti. dördün birinci kuvveti. Zaten şurası sekiz yapıyor. Şunu götürdüğümüzde geriye bir tane sekiz kalır. Cevabımız K C ile direkt K P eşit olduğu için sekiz olmuş olur. Hacime niye bölmedik? Dediğimiz gibi katsayıları birbirine eşit olduğunda hacmin bir önemi yok arkadaşlar. Sabit sıcaklıkta diyor ve hacimde kapalı bir kapta gerçekleşen bir denge tepkimesinde K P ile K C arasındaki bağıntı yanda verilmiştir diyor. Yani bu ne demek arkadaşlar? Normalde K P eşittir K C R T üzeri delta N olması lazımken R T aşağıya gelmiş. O zaman buradaki N'nin değeri kaç çıkmış arkadaşlar? Eksi iki çıkmış değil mi? Yani ne demek bu? Eksi iki çıktı demek. Üründeki gaz sayısı eksi girendeki gaz sayısı dediğimizde eksi iki çıkıyorsa girendeki gaz üründeki gazdan iki tane fazla olacak. Yani delta N'imiz eksi iki çıkacak. Bakalım şu katı alınmaz. Kaç gaz var burada? üç gaz var.
Burada kaç gaz var? Bir gaz var. Delta N'imiz ne çıkar? Üründeki gaz eksi girendeki gaz. Ne çıktı bakın? Eksi iki. Biz de zaten eksi iki arıyorduk. O zaman bu olabilir. K P'nin birimi bir bölü A T M'dir. Bakalım A T M karedir demiş. Bakalım. Bir tane gaz olduğu için buraya bir tane A T M yazıyorum. Burada kaç gaz vardı? üç gaz vardı. A T M kare. A T M'den burası ne olur? A T M küp. Sadeleştiğinde A T M karedir. Doğru. Ürünlerin, ürünlerdeki gazların katsayıları toplamı daha fazladır. Ürünlerdeki değil, girenlerdeki gazların toplamı daha fazla olacaktı. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olmuş oluyor. Sanırsam son sorumuz. Evet. Yukarıda verilen denge tepkimesinde K P seksen dokuz nokta altı iken K C iki değerine sahiptir. Buna göre tepkimenin gerçekleştiği sıcaklık kaç derecedir demiş. Şimdi K P eşittir K C R T üzeri delta N. K P'miz seksen dokuz nokta altı. K C'miz kaç arkadaşlar? iki. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç çarpı sıcaklığımızı bilmiyorum. Üründeki gaz sayısı üç. Girendeki gaz sayısı kaç? iki. üç eksi iki. Geldik buraya seksen dokuz nokta altı eşittir. Burası bir yapar arkadaşlar. O zaman direkt şuradaki sayı. iki ile bunu çarpıyorum. kırk dört virgül sekiz. iki yüz yetmiş üç çarpı T. seksen dokuz nokta altı kırk dört nokta ikinin kaç katı? iki katı. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda T eşittir iki yüz yetmiş üç çarpı ikiden beş yüz kırk altı Kelvin çıkar. Ama bizden ne cinsinden istemiş? Santigrat derece. Kelvin eşittir santigrat artı iki yüz yetmiş üç ise Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç eşittir santigrat derece yapar. beş yüz kırk altı eksi iki yüz yetmiş üç iki yüz yetmiş üç santigrat derece olarak sıcaklığımızı ne yaparız? Buluruz. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Evet, böylece K P ile K C arasındaki bağıntı ve bunlarla ilgili bazı örnek sorular çözmüş olduk. Umarım videoyu ve soruları beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videomuz dengenin kontrol edilmesiyle ilgili. Yani sistem dengede mi değil mi? Girenlere mi kayar, ürünlere mi kayar? Bazı kitaplarda yalancı denge sabit olarak da adlandırılır veya dengeyi kontrol etme şeklinde de adlandırılır. Bir sonraki videomuz o olacak. O videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.